Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımı destekleyen, izleyen izleyicilerimiz kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu basmayı unutmayın ki kanalımda olan yeniliklerden haberdar olasınız. Şimdi size Barış Arduç ve Elçin Sangu'dan yeni güzel paylaşımlar sunuyoruz. Aşk dolu paylaşımlarıyla göz okşayan uyumlu çiftlerimiz şimdi de başka projelerde çalışmak üzereler. Elçin Sangu'nun yeni projesi İyi Günde Kötü Günde dizisinin çekimleri başladı. Ozan Dolunay'la partner olan oyuncumuz birbiriyle uyumları sanki Barış Arduç kadar uyumlu ve başarılı. Bakalım bu dizimiz nasıl olacak? Yeni bölümde yeni fotoğraflar sizleri bekliyor. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.